Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile'de İtalya Ligi Totslarını göstereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce lütfen bir like, bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelenler de kanalıma abone olursa çok sevinirim. Şimdi ise direkt başlayalım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oyuncular var. Şimdiden size söyleyeyim. Özellikle bir adam var ki adam gibi adam. Şimdiden hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar sırasıyla adamlara bakalım ve yorum yapalım sizlerle. Ve bu gönderi de arkadaşlar FIFA Mobile Twitter hesabından açıkladı arkadaşlar. Bu gönderiyi paylaştı. Bugün saat zaten 6'da izliyorsunuz bu videoyu. Büyük ihtimalle saat 8 gibi gelecek veya 5'te de atabilirim bu videoyu. Tam belli olmaz. Onu da söylemiş olayım. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk oyuncumuz 93 goalkeeper Buffon arkadaşlar. Buffon gerçekten bu sene hak ediyordu Tots'un çıkmasına ve FIFA Mobile'de hak ettiği için çıkarttı Tots'unu diyelim. Artı 2 markaj ve artı 1 pozisyon alma veriyor arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Diğeri ise 91 sol bek Alexandro arkadaşlar. Artı 1 sprint hızı, artı 1 de dribbling veriyor. Bu da zaten Alexandro'nun da çok informu çıktı FIFA 17'de. Hatta Motum diye bir kart var arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Maçın adamı diye bir kart var. O da 87'lik olarak FIFA 17'de çıktı. Bir diğerine geçecek olursak arkadaşlar 92 stoper Fazio. Zaten Fazio'ya alıştığımız gibi yine yavaş olacak arkadaşlar. Yavaş olması yine bize sıkıntı yaratacak. Birçok kişi, bunun değeri de düşük olur bence. 200K bile etmez bence bu Fazio ama 40'larda falan koşuyordur. Ne bileyim 70'lerde falan çıkartırlarsa koşar ama bunun bir de şey var. Yaprak yonca, 4 yapraklı yonca diye bir şey vardı. Etkinlik çıkartmışlardı. O kartın da bile yavaştı. Hemen diğerine geçtiğimizde ise arkadaşlar 94 stoper Chiellini var. O da hak eden bir isim. Zaten hak etmeyen ismi de çıkartmamışlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada herkes güzel bir şekilde hak ediyor. Diğer oyuncumuz ise arkadaşlar 92 stoper Koulibaly. Koulibaly de bayağı informu çıkan oyunculardan. 93 MDO Biglia var. Lazio'nun kaptanı arkadaşlar Biglia. Bilmeyenler için söyleyeyim. 94 MO Hamşik var arkadaşlar. Hamşik gerçekten çok güzel bir futbolcu.
Ya Tots'un çıkması da kesinlikle hak veriyorum EA'ye. Diğer oyuncumuz ise arkadaşlar gerçekten benim çok sevdiğim bir oyuncu. 94 MOO Nainggolan. Nainggolan gerçekten çok güzel bir futbolcu. Roma'da pek bir işi yok bence. Artık büyük bir takıma transfer olma zamanı geldi Nainggolan'ın. Hadi bakalım gelecekte nasıl olacak durumlar. Diğer oyuncumuz ise arkadaşlar 93 Santrofor kartıyla Mertens. Gerçekten efsane bir adam. Bu sene çok fena işler çıkarttı. FIFA Mobile'e göz atacak olursak kartları var, bayağı kartları var arkadaşlar. İşte tutun etki oyuncusu 90, etki oyuncusu kartı 90. Ondan sonra şey var. Haftanın oyuncusu o da şey 89. Ondan sonra iki tane sol kanat var herhalde. Haftanın oyuncusu. Gerçekten çok kart var. İnsan aklında bile tutamaz onun kartlarını. Hemen diğerine geçelim arkadaşlar. 93 Santrofor Edin Dzeko. İtalya Ligi'nin gol kralı arkadaşlar. Edin Dzeko çok güzel işler çıkarttı Roma'da ama oyun için pek yararlı olacağını söyleyemem. Çünkü %90 bayağı yavaş olacaktır. Onu da söyleyeyim. Diğer oyuncumuz ise 94 Santrofor Higuain. Higuain de gerçekten çok güzel bir oyuncu. Bu sene hak etti bence çünkü 95'lik bir kartı var arkadaşlar FIFA 17'de Motum, o da Man of the Match yani maçın oyuncusu. O şekilde söyleyeyim. Higuain de kesinlikle hak ediyor. 90 kaleci Donnarumma da gelecek arkadaşlar. Donnarumma zaten çok efsane bir kaleci olacak büyüyünce. Daha adam 17 yaşında, benden 2 yaş büyük. Yanlış bilmiyorsam ya 17 ya da 18 yaşında olması lazım Donnarumma'nın. Bakalım ileride hatta adı Real'le de anılıyor. Zaman her şeyi gösterecek. Diğer oyuncumuz ise arkadaşlar 89 stoper Caldara var. Atalanta'da oynuyor arkadaşlar. O da hak ettiğini düşündüğüm bir oyuncu. 90 MO Khedira. Khedira'yı tam bilmiyorum arkadaşlar. Hak ediyor mu yoksa hak etmiyor mu diye tam bir yorum yapamayacağım Khedira açısından. İşte arkadaşlar bu adama geldik. Benim dediğim videonun başında o adama geldik. 93 MOO Paulo Dybala. Kesinlikle alabileceğim bir oyuncu olacaktır. İnşallah da alırım Dybala'yı ve MOO kartı o yüzden biraz ucuza gider ve ben kesinlikle alacağım bu kartı. Kafama koydum. Alamazsam bile paketten çıkartacağım. Çünkü Dybala'yı çok istiyorum arkadaşlar. Diğer oyuncumuza geçelim.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey de var. Birçok kişi zaten İtalya'nın rezervelerini açacaktır. Bu adamın çıkma şansı olacak. Ve ben de açacağım arkadaşlar İtalya rezervelerinden. Hadi bakalım nasıl olacak. 92 sol kanat Insigne geliyor arkadaşlar. Insigne de hak eden bir futbolcu kesinlikle. Diğer oyuncumuz ise 91 sağ kanat Salah, Muhammed Salah. Muhammed Salah da zaten Afrika şeyi vardı, kupası vardı. Daha ne zamanda onlar bayağı eskidi. Abubakar'ın falan elit kartın çıktığı zamanlarda gerçekten çok güzel oynamıştı Salah. Hatta 90'lık bir tane kartı var satılamayan. Ya 90'lık ya da daha üstün bir gen olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Diğer oyuncumuz ise arkadaşlar 92 santrofor Belotti. Belotti'nin de adı büyük takımlarla anılıyor. Daha şu an Torino'da oynuyor. Ama kesinlikle daha iyi bir takıma transfer olabilir. Şimdiden söyleyeyim burada. 88 stoper De Vrij arkadaşlar. De Vrij hakkında ben yorum yapmak istemiyorum. Bu adamı da pek bir şeyini maçlarını izlemedim. Diğer oyuncumuz ise 90 sol kanat Balde Diao. En az arkadaşlar şimdiden söylüyorum 95-96 koşacak bu adam. Hızı o şekilde olur. 90 santrofor Immobile var arkadaşlar. Immobile da gerçekten bugün diyorum pardon. Bu yıl gerçekten çok güzel performans gösterdi. Zaten son iki adam kaldı arkadaşlar. İkisi de 91 santrofor Icardi ve Gomez. Arkadaşlar ikisi de çok fena bir sezon geçirdi. Zaten İtalya santrofor açısından çok zengin. Immobile, Higuain, Dybala, Icardi, Gomez, ondan sonra Mertens, Dzeko gibi çok büyük santroforları var. Ama sadece tek üzüldüğüm bir şey var. Dybala'nın MOO olması. Ona üzüldüm. Ama şöyle bir şey var. Bu sefer de fiyatı daha düşük olacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Ve yeni gelenler de kanalıma abone olursa çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Ve iyi şanslar.